Ya dayıcım. Senin. Ya of. Ha iyi. Oh be, ver be, kurban olayım. Böyle korku oyununa kurban olayım ya. Oh be. Ver baba. Önce bir yaramızı şey yapamıyoruz mu ya? Gerçi kolsuz kaldık ama şarjör nasıl değiştireceğiz tek elle acaba? Açıl lan. Bu saatten sonra geri durmanın anlamı mı? Bir gümbürtü kopuyor. Yapma. Korkutma beni. La kapılar kendi kendine. Bu her zaman gerici bir şey ya. Her zaman gerici bir şey ya. Bak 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 bak. Ne oldu şimdi? otuz iki mermi. Ulan şimdi bunlar tabi yetmiş iki mermide ölecekleri için. Aha. Yukarıda yol mu var? Yok. Ha, var mı? Var lan. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç. Allah'ını, Allah aşkına. Ne oluyor? Abi ne yaptın? Abi ne yaptın? Abi ne yaptın? Abi, a, abi. Abi, abi, abi. Kaç, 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 kaç. Senin. Abla lütfen. Abla lütfen. Ablam lütfen. Abla gelme. Abla gelme abla. Lan boşa gitti mermi. Abla boşa gitti. Abla. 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 Seni. Toksik ilişkisi. Love'mış. Ha. Canım çıktı ya. Ben ne yapacağım şimdi? Kolum da yok benim. Lan! Lan! Sana. Oo! Hem kolsuz hem yarsız kaldık, görüyor musun? Senin ben yapacağını.
Lan ekran düzel ekran. Ekrancığım düzel. Allah Allah. Ha? Hadi düzel be. Yapma bunu be. La oğlum düzelse.
Come on. Don't you die on us now.
Neyse halledeceğiz.
You have work to do.
Bir dakika. Aa bir dakika, kolumu zımbalıyorlardı az önce. Tutacak mı o?
Where, where am I? What the hell?
Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper.
Who, who are all you people? Where's Mia?
Eat it. It's good.
Dumb some bitch wasn't no good if it hit him.
Lucas!
God damn, old man, not again!
Get out the way, Marguerite. Hit boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy. Let's do this.
Ee, hanım da beni evde böyle kovalardı. <laughs> Eski günler aklıma geldi. Hey gidi. Ee, ne dur.
Oh, shit, oh, shit, oh, shit. He's not eating it, Jack. He's not eating it.
Shut the hell up, Marguerite!
I made that for him.
Get the hell out of here!
You're a son of a bitch.
Aile içi.
Oh, I can't believe it. He's son of a bitch.
Tabii.
He's not eating
Domestic violence.
This was supposed to be a very special feast.
Lan! Ölü var burada.
Come here, boy.
Abi ne yap?
God damn it. I bet it's that cop again.
Goddamn pigs! I'm coming back for you.
Gerdi beni ya. Ben niye bu aile içi problemlere karıştım? Aha! Aa, sağa sola bastım, devirdim. Kaç kaç. Aa, kolum da çalışıyor. Kim ne güzelmiş. Silahım yok mu? Yok. Oğlum ben ne yaptım? Abi hiçbir şey hiçbir şey çalışmıyor. Yani basıyorum olmuyor hiçbir şey. Niye olmuyor? E yok ki bir şey. Abi çabuk bir şeyler ver. Kurban olayım ya. Çok kötü dövecekler beni var ya.
At gibi geziyorum valla. Ya ben ne yapayım orayı? Baba bir şey ver, bir şey. Lan mutfaktayım, bir bıçak bir şey yok mu? Ne verdi? Ot. Yeşillik verdi ya. Bu ne? Ya. Teyze. Yaşıyor musun sen? Bu ne? Ya ne kitabı teyze, şu an kitabı, kitapla işim yok benim şu an. Mermi. Ay senin ben. Bu ne? Allah teyze, nasıl bir yaşamak içerisindesin sen acaba ya? Ne var teyze? Valla vurabilsem vuracağım ağzına iki tane de vurulmuyor. Aa, kendimizi böyle şey yapabiliriz. Lan! Lan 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 lan!
You thought you'd just slip out before dinner was done?
Ya abi ne yapıyorsun abi? Abi ne yapıyorsun? Abi! Geliyor değil mi? Geliyor. Dibimde değil mi? Dibimde. Ne, ne olur yapma ne olur. Abi ne olur abi. Abi ne olur abi. Abi ne olur. Çok korktum. Koş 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 koş. Al onu da neyse olur. Ya dayı yapma.
I told
Allah ay. Lan bırak. Ya. Küfürbazın önde giden olduk senin yüzünden ya.
you're alone, and now you're gonna die that way.
Oğlum nasıl olacak bu iş ya? Çok sıkıntı bir şeymiş bu ya. Heh. Tamam, dayıyı göreceğiz orada her türlü. Sonra kaç, azıcık hızlı git geri geri. Dayı beni görme dayı. Lan geri o... Aa, teyze de yok. Ben geri oturamıyorum değil mi? Şansı. Ben ya.
Sesi geliyor. Gelme buraya. Lütfen. Bak sümük gibi yapıştım yere. Allah aşkına gelme. Durmuyor ki bu, hep yürüyor. Vallahi hep yürüyor. Ben ne yapacağım ya? Lan. Burada. Orada. Oo. Aa dayı dayı. Dayı Allah'ını seversen beni bırak. Dayı ne olur bırak dayı. Ne olur bırak. Dayı ne olur Allah'ın rızası için dayı. Lütfen lütfen. Azıcık sen de koş. Hayvanı koş. Lan koş. Koş.
Hello there.
Hello there. Hello there. Yine burada köşeye sıkıştım. Ya dayı ya dayı vurma dayı. Dayı vurma dayı. Dayı dayı vurma dayı. Dayı. Dayı vurma ne olur. Vallahi korkuyorum. Dayı ne olur çok korkunç. Bırak beni. Dayı gidemiyorum. Dayı geldin değil mi?
You're going to, son.
Dayı geldin değil mi? Gelme. Allah aşkına gelme. Yalvarırım sana. Yalvarırım gelme. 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 Gelmedi.
Ooh. I can smell you.
Ya ne kokuyorum ben? Sümbül mü kokuyorsun? Gelme işte. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Ben ne yapacağım ya? Öldürecek beni ya.
Where's my little Ethan?
Korkuyorum. Nerede benim küçük Ethan'ım diyor.
Ananı sikerim.
Yeah, piggy, piggy, piggy.
Buraya domuzcuk domuzcuk domuzcuk. Abi çok yakında ya.
Uh, you know what they say. Once family, always family.
Senin gibi ailenin artık be. Görme ne olur. Görmeyeceksin değil mi? Bakmayacağım oraya. Hadi. Lütfen. Şu kutuları mı açıyor bu aldığım ana?
The way out, you know.
Evet biliyorum. Biliyorum da bir bırak benim bir bakayım ya. Of. Oğlum gitmiyor ya. Lan. Ya bunu nasıl durduracağız oğlum biz? Allah aşkına ya.
Where are you?
Onu da çalıştırım. Onu da açmadı.
You can't hide from me, boy.
Anahtarı hiçbir şeye yaramadı. Boku bokunu almışız anahtarı. Böyle işi ben ya. Ya of. Biz ne yapacağız ya? Gel. Gel al. Al beni lan.
Peekaboo.
Ne yapabilirim ki abi? Ne yapabilirim Allah aşkına ya? Benim bu gücüm yetmiyor. Bak bak bak. Gelişe bak.
Son, you can't take on an old man?
Böğrümü dayı ne diyor?
I don't know what she ever saw in you.
Ya teyze senin de neyse sana niye sövüyorsam onu. Yine de senin de teyze ya. Sinirim bozuldu ya.
E bu dayı geliyor mu gelmiyor mu şimdi? Geliyor. Kaç. Şurada biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Aşağıya baktım Elesar açılmıyor aşağısı. Tahminimce o dayıya bir görüneceğiz ki o harekete geçsin. Yürüyor. Tamam yürüyor. Yaklaştı. Ben yalnız böyle bakıyorum. Ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu tabutçu. Geçti mi geçmedi mi? Aha orada. Orada. Gir dayı. Girmedim mi? Ha. Ha yok girmedi. Girdi mi? Girdi. Ben gidiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir şey olmaz bize. Aha. Aha aha. Yırttık lan. Yırttık gibi lan. Gibi. Hadi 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 koçum hadi koçum hadi koçum. Hadi koçum hadi koçum. Annene! Buradan falan mı kaçış var? Yok. Anahtar boşuna mıydı? Ben ya. Burası değil. Okey.
Her an karşıma çıkabilir. Hazır olun arkadaşlar. Ben bundan nasıl saklanayım? Ben nasıl saklanayım oğlum bundan? Allah'ını seven bana bir söylesin ya. Ya bana biri desin ki bundan saklanabilirsin abi. Sorun yok abi desin. Vurma, vurma babanın. Vurma, ama ettin beni, sakat ettin. Heh, açmıyor. Aa, açtı. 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 Açıl açıl açıl. Açıl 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 açıl. Oh, oh, oh. Daha iyi bir yere inmedik. Üstümde yürüyor. Bu ne dur? Antik coin. Coin ben sana ne kadar iğrenç bir yere düştük ya. Burada mı lan? La fenerimi görür buradaysa zaten ya. Mantıken öyle olması lazım bence. Oh, bir save alabildik. Güzel.